Merhaba arkadaşlar. Bu torçu palyaçoyu oynuyor.
Evet. <laughs> Ay, nasılsın?
Arkadaşlar çok özür dilerim. İşte ekran gibi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Hadi başlayalım. Bugün Freaky Clown oynayacağız.
Tamam başlayayım.
Bölüm bir. Bölüm ikinin de Ali ile gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone ol- olabilirsiniz. Ali. Hayalet modda mı oynayalım? Çok zor mu oynayalım? Normal mi? Kolay mı oynayalım?
Doyar.
Kolay. Yani bizi görebilsin. Zaten biz kaçarız. Tamam, başlıyoruz.
Evet, sonra ben çok hızlı atayacağım.
Senin fotoğrafını da getireceğim. Dur. Bekle.
Arkadaşlar fotoğrafımızı da atıyoruz biz.
Evet. Evet, bekleyin şu an arkadaşlar. Evet, kamerayı açacağım. Şöyle. Evet, açtım. Evet, döndük.
Şu an biz oradayız. Dondurmacı palyaçodayız.
Wait, where's he going?
Buradayız.
Kandırmaya çalışıyorum. Dondurma yiyeceğiz.
Here you go.
Kendimi kapattım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
I can't wait to add to my collection.
Şu an yok bizi
Robot değil bu, Freaky Clown.
ama yoksa da benim. Palyaço bizi dağıtıyor, arabaya atacak.
Şöyle izleyelim.
Let's go for a ride.
Arabaya koydu. Oğlum arkadaşım biz şu anda arabadayız. Evimize giderken bunu görüyoruz. Arkadaşı kurtarmamız lazım değil mi?
Şu an bizi
İnecek misin? Şimdi inmen lazım zaten.
Tamam.
Aç kapıyı. Ali, Ali'den biraz eli gözükmeyebilir arkadaşlar. Ali oynuyor çünkü. Evet, oraya bineceğiz. Arabaya bin. Arabaya bineceğiz. Arkadaşımızın adı Martin'miş. Bak kamyon kamyon. Kapıyı aç kapıyı. Aa, dur. Bak şimdi.
Bu kim?
Bu biziz. Bu arkadaşımız. Arabayla gidiyoruz. Bizi de kaçırdı.
Evet, bizi de. Arkadaşlar şu an koltuk palyaço bizi götürüyor.
<laughs> Arkadaşlar bir şey değil.
Hmm.
Nereye gittik?
Kim düştü?
Burası neresi?
Arkadaşlar kim düştü bu arabada?
Burası neresi?
Let me fix this once and for all.
Akşam arası kardeşim oynuyor. Ben de izliyorum. Ayrıca diyor ki saklanman lazım diyor. Çalılıkların arasına saklanacaksın, tamam mı?
Abi ben şuraya saklanacağım. Abi sen saklandın.
Çalılıkların. Tamam evet. Ali'ye saklanmayı o göstermedi. Dur ben buraya saklanayım, evet. Ali. Ya bak şimdi adam arabadan çocuğu arkadaşımızı çıkaracak.
Welcome
Ben de birazcık
Çıkardı.
home, my dear friend.
bakayım ona. E batamıyor.
Döndürme yok şu an, biz izliyoruz onu. Onu birazdan.
This isn't you, Martin.
Aa, bu arada odaya mı sokacak acaba ev gibi yere? Biz arkadaşımızı buradan kurtaracağız değil mi?
Evet.
Çok macera bize düşüyor. Acaba kurtarmayıp gitsek mi bize?
O dedi.
Evet. Miau.
Hadi miyav.
Kanalımıza abone olup like atsınlar mı Ali?
Susana ay ay.
Ali kanalımıza abone olup like atsınlar mı?
Atsın ayak ben istiyorum.
<laughs> Kardeşim.
Ben arkadaşlar seviyorum.
Şimdi diyor ki arabanın içinde bir harita varmış. Arabanın içine girip o haritayı alman lazım hani.
İçeride mi şu an palyaço?
Yok. Al, al şunu.
Neydi?
Palyaço kayboldu.
Ama.
Al şunu. Bunu bisiklete koyacağız, tamam mı? Arkadaşımın bisikletine. Arkadaşımızın bisikletiyle farklı yerlere gidebileceğiz.
Neyse hocam.
Koşuna bas. Evet. Nereye gidelim? Okul var. Dog Kennel var. Burası var.
Burası neresi?
Burası bizim olduğumuz yer. Bak burası okul. Sonra burada bir inşaat yeri var. Burası da bir, boş bir kulübe. Arkadaşımızın evi diyebiliriz.
Ortaya gider.
Okulda ne yapacaksın?
Öğretmen
Yani okulda biraz gezeriz.
O senin oradan çıkıyoruz biz ya.
Bu video gezme videosu gibi olsun, tamam mı?
Tamam.
O kanalıma abone olmayı like atın. <laughs> Zaten yüzümü göstermiyorum.
Evet arkadaşlar ya.
Kardeşimle videolar çekeceğiz. Devam edeceğiz.
Abi başta Şuna teyzeye gittiğimizde de video çekelim o zaman Roblox videosu çekelim.
<laughs>
Roblox videosu.
Bundan sonra videolarım sende gelecek değil mi?
Evet.
Hadi. Yürü Aliye. Okuldan dikkat et. Seni yakalamasın, dikkat et Aliye. Hadi yürüsene.
Abi dur biz duyayım para
Şu an ben gidebilir miyim? Şu an yani.
bir şey yapmıyor mu?
Yok bir şey yapar da şu an uzakta, biz buralara falan gezebiliriz. Yürü biraz.
Tutuyorum.
Bir şey olmaz ya.
Hayatım.
Bir şey olmaz hadi, sen hemen alıyorsun.
Ama
Ya kaçalım, okula gitmeyelim. Okuldan kaçalım. Okuldan kaçmak istiyorum. Okuldan kaçabilir miyim lütfen? Lütfen. Okuldan kaçacağım.
abi dur.
Arabaya girebilir miyim? Arabaya girebilir miyim?
Harita nerede? Okuldan ben
Abi kapatsana orayı kapat.
okuldan gitmek istiyorum. Gidebiliriz artık. Şuraya gidelim bence. Arkadaşımızın kulübesi ya da köpek kulübesi gibi bir yer. Kendimize zaten like atmayın.
Bak bak. Adam beni öldürdü.
Evet, Ali. Ali. Para olsun mu biraz daha yapalım?
Ee, burada ne kadar
Biraz daha oynayalım.
Adam beni öldürdü.
Yüzüm çarpıldı. Ben tutuyorum.
Abi adam beni öldürdü.
Gel gel gel.
Adam beni öldürdü işte.
Bak kardeşim.
Arkadaşlar ben tatlım adam beni öldürdü.
Allah korusun.
Öldürdü.
Neredeyiz? Nereye gidiyoruz? Kim oynayacak burayı?
Beni.
Al bunu. İşte şu an yine kardeşimle görüyorsunuz. Şaheser işi yine.
İşe yapayan çocuğunu istediniz. İsteyin.
Şu an kardeşim oynuyor bu arada ekrana.
Palyaço nerede arkadaş?
İçeri girebiliriz bu arada. Ama önce anahtarı mı alsak camdan?
Palyaço nerede arkadaş?
Cam, camdan girebiliyorsun.
Camda.
Bir şey yok anne, bir şey.
Bakıyor.
Oynayabilirsin anne, bir şey yok ya.
Ama sesi de acı.
Bir şey olmaz, yakalamaz, bir şey olmaz. Oynayabilirsin.
Evet.
Bak nerede nerede?
Tortuyor.
Gitmiş gitmiş.
Abi sen yakın.
Oha oha. Geldi. Geldi. Seni gördün mü? Yok, göremez. Nereye, nereye geliyor?
Oo adam.
Bugün kadar olsun mu?
Evet.
Bay bay de.
Bay bay arkadaşlar. Hepinize bye bye.
Part iki gelmesini istiyorsanız kardeşimle oynarız. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Sen böyle salla.
Abi nasıl çok güzel.